Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin bugünkü set çekimlerinden kamera arkası yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyorum. Sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin 25. bölüm set çekimleri hızla devam ediyor. İşte kamera arkasından eğlenceli ve renkli paylaşımlar, yepyeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Sizler için yeni kamera arkası görüntüleri anında yayınlamaya devam ediyorum. İşte hayranları tarafından çok sevilen Uzak Şehir dizisinin setinden oyuncularımızın sette hayranlarla birlikte yepyeni kareleri gelmeye devam ediyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak? Alya ve Cihan bakalım anlaşabilecekler mi? Cihan'ın hapise girmesiyle birlikte Alya konaktan atıldı. İşte Sadakat'in Alya'yı konaktan atması onu çok etkiledi. Alya konağı ateşe vermek istedi. İşte kapıyı ateşe veren Alya'nın son görüntülerini, yepyeni karelerini sizler için getirdim. Sizler de Uzak Şehir dizisinden yeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı